Vaktiyle bir derviş berbere gidip "Vur usturayı berber efendi" der. Berber dervişin saçlarını kazımaya başlar ve diğer tarafa usturayı vuracakken mahallenin kabadayısı içeri girer. Doğruca dervişin yanına gider, başının kazınmış tarafına sert bir tokat atarak "Kalk bakalım kabak, kalk da tıraşımız olalım" diye bağırır. Dövene elsiz, sövene dilsiz olan, halktan gelen her şeyi haktan geldiğine inanan derviş sabreder. Fakat kabadayının tıraş esnasında da dili durmaz. Sürekli alay eder derviş ile. Kabak aşağı, kabak yukarı. Nihayet tıraş biter, kabadayı dükkandan çıkar. Henüz birkaç metre gitmiştir ki kontrolden çıkan bir at arabası yokuştan aşağı hızla üzerine gelerek kabadayıyı altına alıp sürükler. Kabadayı oracıkta feci şekilde can verir. Berber dervişe bakar ve sorar: "Biraz ağır olmadı mı derviş efendi?" Derviş düşünceli bir şekilde cevap verir: "Vallahi gücendim ona. Hakkımı da helal etmiştim. Gel gör ki kabağın da bir sahibi var. O gücenmiş olmalı. Ne demiş Yunus Emre? Olsun be, aldırma yaradan yardır. Sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı. Her şeyin bir vakti vardır."